Son iki aydır rekor serisiyle dikkat çeken altın fiyatları, bu hafta A B D-Çin ilişkilerinde yaşanan yumuşamaya rağmen yönünü aşağı çevirdi. Piyasalarda en büyük baskı unsuru ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz politikasındaki belirsizlik oldu. Haftalık kayıp yüzde üçe yaklaşırken, yatırımcılar gözünü hem Washington'daki hükümet krizine hem de özel sektörün açıklayacağı verilere çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde federal hükümetin bir Ekim'den bu yana süren kapanmasının çözülememesi de tabloyu karmaşık hale getirdi. Bu durum, Fed'in para politikasında nasıl bir yol izleyeceğine dair soru işaretlerini artırıyor. Jeopolitik gerilimlerin görece azaldığı, A B D-Çin hattında ticari yumuşamanın yaşandığı bir dönemde, faiz konusundaki belirsizlik altın yatırımcılarının risk iştahını törpüledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, yurt içinde üretilen altınların alım sürecini geçici olarak askıya aldığını açıkladı. Bu kararın ardından Çin'den gelen haber, küresel piyasalarda adeta soğuk duş etkisi yarattı. Pekin yönetimi ülkenin dev altın pazarında uzun süredir uygulanan vergi avantajını kaldırdı. Uzmanlara göre bu adım, Çinli tüketiciler için alım maliyetini artırabilir ve küresel talepte sarsıntı yaratabilir. Analistler bu gelişmeyi piyasalarda şok dalgası olarak nitelendiriyor. Ekim ayında dört bin üç yüz seksen bir dolarla tarihi zirvesini gören ons altın, haftayı yüzde iki virgül altmış sekiz kayıpla dört bin iki dolardan kapattı. Gram altın da bu düşüşten nasibini aldı. beş bin dokuz yüz T L'lik rekorun ardından beş bin iki yüz T L'ye kadar gerileyen gram fiyatı, F E D kararı sonrası yeniden toparlanarak beş bin dört yüz Türk Lirası seviyesinin üzerine çıktı. Kapalı çarşıda ise beş bin altı yüz T L'nin üzerindeki kapanış dikkat çekti. Son üç aydır aylık bazda kazançlı seyreden altın, haftalık kayıpla yatırımcısına temkinli olma sinyali verdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber canlı yayınında yaptığı değerlendirmede altın fiyatlarındaki dalgalanmanın sona erdiğini belirtti. Memiş, bu hafta sert düşüşler yaşadık. Gram altın beş bin beş yüz elli yedi liraya, ons altın ise üç bin sekiz yüz seksen beş dolara kadar geriledi. Fed'in faiz indirimi sonrası yeniden dört bin dolar seviyesinin üzerindeyiz. Şu an kapalı çarşıda gram altın beş bin altı yüz doksan dört lira civarında dedi. Kasım ayında bir miktar daha düşüş beklediğini vurgulayan Memiş, üç bin sekiz yüz dolar seviyesini ons tarafında destek olarak görüyorum. Gram altında da beş bin beş yüz Türk lirası kritik seviye. Bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek mantıklı olabilir. Kasım ayı içinde alımların tamamlanması gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Memiş, elinde altın bulunduran yatırımcılara ise sabırlı olmaları yönünde uyarıda bulundu. İki hafta önceki yükselişi kaçıran yatırımcılar panik yapmasın. Ocak ayı itibarıyla yeniden yükseliş trendi bekliyoruz. Gümüşte de son dönemde düşüş yaşansa da Memiş'in uzun vadeli beklentisi pozitif. Analiste göre iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında gümüş altından daha iyi performans gösterebilir. iki bin yirmi beş yılının şampiyonu gümüş olacak. iki bin yirmi altıda ise altını tahtından etmesini bekliyorum. Ons tarafında yetmiş beş dolar, gramda ise yüz yüz yirmi Türk lirası aralığı hedeflenebilir.
Kasım ayının Ekim'e kıyasla daha düşük tansiyonla başladığını belirten altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dışsal etkenler nedeniyle küresel piyasalarda dalgalanmalar olabileceğini ancak mevcut koşulların sakin bir görünüm sunduğunu vurguladı. Memiş, Fed'in Kasım ayında faiz kararı bulunmadığını, Aralık ayındaki toplantıda da faizlerde değişiklik beklemediğini söyledi. Bu nedenle Kasım boyunca Merkez Bankası kaynaklı sert hareketlerin sınırlı olabileceğini dile getirdi. Memiş, bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisinin izleneceğini, Fed yetkililerinin yoğun açıklamalarının ise piyasaların yönü açısından belirleyici olacağını söyledi. Fed içindeki görüş ayrılıklarının ve faiz politikası sinyallerinin yakından takip edileceğini belirten Memiş, Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Onun haricinde piyasalarda konuşulacak bir şey yok, dedi. üç bin sekiz yüz dolar seviyesini beklemeye devam edeceğiz. Uluslararası piyasalarda ons altının geçen haftayı dört bin dolar seviyesinde kapattığını hatırlatan Memiş, haftaya dört bin yirmi bir dolardan başlandığını belirtti. Memiş, dört bin kırk, dört bin doksan ve dört bin yüz elli doların yukarı yönlü direnç seviyeleri olduğunu ifade ederek şu değerlendirmede bulundu. Her ne kadar dört bin kırk, dört bin doksan, dört bin yüz elli dolar seviyesi yukarıda direnç seviyesi olsa da bir tur daha aşağı gelen ons altın geçen hafta üç bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar gerilemişti. Yine bir tur daha üç bin sekiz yüz dolar seviyesini beklemeye devam edeceğiz. Bu seviyeler direnç konumunda olsa da alım için uygun olduğunu düşünmüyorum. Alım için üç bin sekiz yüz dolar seviyesini beklemek bana daha mantıklı geliyor. Gram altın için teknik seviyeler. Gram altının yurt içinde ons altına paralel hareket ettiğini belirten Memiş, fiziki altının haftayı beş bin beş yüz otuz yedi liradan tamamladığını, haftaya ise beş bin altı yüz elli liradan başladığını söyledi. Gram altında beş bin sekiz yüz elli ve beş bin dokuz yüz elli liranın direnç seviyeleri olduğuna dikkat çeken Memiş, ons altın kaynaklı olarak bu seviyelerden tekrar geri çekilme yaşanabilir. Kısa vadede beş bin beş yüz altı lira aralığını takip etmeye devam edeceğiz değerlendirmesinde bulundu. Memiş'e göre Kasım ayı, gram altına girmek isteyen yatırımcılar için en doğru zaman dilimi olabilir. Balon patladı ama fırsat kapısı açıldı. Son haftalarda gram altın fiyatları ve ons altın değerinde görülen geri çekilmelerin yatırımcıları endişelendirmemesi gerektiğini vurgulayan İslam Memiş, düşüşlerin kalıcı değil geçici olduğunu belirtti. Uzman isim, balon patladı ama bu düşüş, altına girmek isteyenler için fırsat kapısını aralıyor. Korkunun olduğu yerde fırsat vardır. Şu anda yaşanan geri çekilme, uzun vadeli yatırım için bulunmaz bir dönem, ifadelerini kullandı. Memiş, teknik açıdan gram altın için beş bin beş yüz Türk lirası, ons altın içinse dört bin dolar seviyelerinin güçlü destek bölgesi olduğunu belirtti. Bu seviyelerin test edilmesi durumunda altına giriş için en doğru zaman olacaktır. Elinde altın bulunduran yatırımcılar panikle satış yapmamalı. Altınını satan daha pahalı almak zorunda kalabilir, dedi. Piyasalarda Kasım ayının ikinci haftasında kısa süreli bir gevşeme beklentisi olduğunu söyleyen Memiş, bu dönemin yılın son alım fırsatı olabileceğini ifade etti. Kasım ayının ortası itibarıyla fiyatlarda küçük bir geri çekilme yaşanabilir. Bu dönemi doğru okuyan yatırımcı, yıl sonuna kadar kazançlı çıkabilir. Panik yapan değil, sabırlı bekleyen yatırımcı kazanır, İslam Memiş, uzun vadeli tahminlerinde iki bin yirmi altı yılına kadar altın ve gümüşte yeni bir yükseliş döngüsü beklendiğini dile getirdi. iki bin yirmi altı itibarıyla altın değerinde ciddi bir artış göreceğiz. Bu dönemi sabırla geçiren yatırımcılar kazançlı çıkacak, diye konuştu. Piyasalarda yaşanan ani satış dalgalarına karşı yatırımcıları uyaran Memiş, şu değerlendirmeyi yaptı. Altınını satan pişman olur. Panikle hareket edenler geçmişte hep zarar etti. Bu dönemi korkuyla değil, fırsat gözüyle değerlendirmek gerekiyor. Memiş ayrıca gümüş yatırımı için de dikkat çekici bir öngörü paylaştı. iki bin yirmi altı itibarıyla gümüşün performansı altını geçebilir. Uzun vadede portföylerde gümüşe mutlaka yer açılmalı. Altın kadar gümüş de ciddi kazanç potansiyeli taşıyor. Hızlı yükselişin ardından düşüş sürecine giren altın fiyatları gerilemeye devam ediyor. Ons altın fiyatı geçen hafta yüzde bir nokta beş, gram altın yüzde bir nokta dört düşüş yaşadı. Gümüş ise yüzde yükseliş kaydetti. Ons altın en yüksek seviye olarak dört yüz dokuzu görürken, en düşük seviyesi ise üç bin sekiz yüz seksen altı dolar idi. A L B Yatırım Başekonomisti Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, altın ve gümüşte alım için uygun bir zaman dilimi olmadığını belirterek yatırımcılara uyarılarda bulundu. Doların güçlendiğini belirten Er Yılmaz, küreselde olumlu ve olumsuz etmenlerin olduğunu, piyasadaki sorgulamalar sürdüğünü söyleyerek şunları aktardı. Orta uzun vadeli yatırımcılar için fiyatlardaki belirgin geri çekilme hareketlerinde kademeli alım bir tercih olabilir. Fakat daha fazla düşüşün hala masada olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kısa vadeli yatırımcı buradan para kazanamaz. Ons altının üç bin yedi yüz dolarların altına düşme ihtimali mevcut. Küresel piyasalarda güvenli liman arayışı sürerken Bank of America, H S B C, J P Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs ve Societe Generale gibi dev kurumlar, altının iki bin yirmi altı yılında beş bin dolar ons seviyesine ulaşabileceği yönünde dikkat çekici tahminlerde bulundu. Bank of America, B O F A, değerli metallere yönelik tahminlerini yukarı yönlü güncelledi. Banka, iki bin yirmi altı yılında altının beş bin dolar ons seviyesine ulaşabileceğini, gümüşün ise altmış beş dolar ons bandına kadar yükselebileceğini öngördü. B O F A raporunda, küresel ekonomideki belirsizlikler, jeopolitik riskler ve merkez bankaların alım politikalarının fiyatları desteklediği vurgulandı. Ayrıca, iki bin yirmi altı yılı için ortalama altın fiyatı tahmini dört bin dört yüz dolar ons, gümüş tahmini ise elli altı virgül yirmi beş dolar ons olarak açıklandı. H S B C Global Investment Research, altın fiyatlarının iki bin yirmi altı yılı başında beş bin dolar seviyesini test edebileceğini belirtti. Banka analistleri, kısa vadede dalgalanmaların devam edebileceğini, ancak risk iştahındaki artışın ve Asya merkez bankaların güçlü alımlarının altın fiyatlarını destekleyeceğini ifade etti. H S B C ayrıca, özellikle Hindistan ve Çin'deki altın E T F talebinin hisse senedi piyasalarına zarar vermeden büyüyeceğini, bu durumun da altına olan kurumsal ilgiyi artıracağını kaydetti. Morgan Stanley de altın için pozitif görünümünü sürdürdü.
Banka, fiziki talep, merkez bankaların alımları ve E T F girişimlerinin iki bin yirmi altı yılı ortalarına kadar altın fiyatlarını dört bin beş yüz dolar on seviyesine kadar taşıyabileceğini öngördü. Analizde, faiz oranlarındaki düşüş eğilimi altın destekli fonlara olan ilgiyi canlı tutacak ifadeleri yer aldı. Ancak Morgan Stanley, merkez bankaların rezerv azaltma kararı gibi risklerin fiyat üzerinde baskı oluşturabileceği uyarısında da bulundu. J P Morgan stratejistleri, önümüzdeki üç yılda altın fiyatlarında yüzde on bir sıfır A varan artış potansiyeli bulunduğunu belirtti. Nikolaos Panigirtzoglou liderliğindeki ekip, yatırımcıların hisse senetlerine karşı korunmak için altına stratejik olarak yöneldiğini vurguladı. Strategistlere göre, yatırımcıların toplam varlıklarının yalnızca yüzde iki virgül altısını altına ayırdığı, bu oranın yüzde dört virgül altıya yükselmesi durumunda fiyatların iki katına çıkabileceği öngörülüyor. Bu da, iki bin yirmi altıya kadar altın fiyatlarında büyük bir sıçrama anlamına geliyor. Goldman Sachs, iki bin yirmi altı yılı için altın fiyat hedefini dört bin dokuz yüz dolar on seviyesinde korudu. Banka, merkez bankaların güçlü alımları ve kurumsal yatırımcı ilgisinin sürdüğüne dikkat çekerek, yukarı yönlü riskler devam ediyor değerlendirmesini yaptı. Fransız Bankası Societe Generale ise diğer devlerle aynı yönde tahminde bulundu. Banka analistleri, ons altın fiyatının iki bin yirmi altı yılı sonuna kadar beş bin dolar seviyesini aşacağını öngörüyor. Bu tahmin, küresel para politikalarındaki gevşeme ve artan Merkez Bankası rezervleriyle destekleniyor. Uzmanlara göre bu yükselişin ardında üç ana neden bulunuyor. Jeopolitik gerilimler ve küresel belirsizlikler yatırımcıyı güvenli liman arayışa yönlendiriyor. Faiz indirimleri ve doların zayıflaması altını daha cazip hale getiriyor. Merkez bankaların agresif alımları, özellikle Çin, Hindistan ve Türkiye gibi ülkelerde rezerv artışına neden oluyor. Küresel piyasalarda yılbaşından bu yana yüzde elli üç değer kazanan altın, yatırımcılar açısından sadece bir güvenli liman değil, aynı zamanda güçlü bir getiri aracı haline gelmiş durumda. Uzmanlar, eğer ekonomik belirsizlikler sürerse iki bin yirmi altı yılı, altın yatırımcıları için tarihe geçecek bir dönem olabilir.